Bugün 26 Mart 2020. Güney Kore'nin başkenti Seul'den herkese merhaba. Ben Güney Kore Türkiye Danışmanı Cebren ÇAKIR. Türkiye'yi ve dünyamızı etkisi altına alan koronavirüsü hakkında bilgilendirme yapacağım. Bildiğiniz üzere virüs Çin'den çıkmış, dünyaya yayılmış, maalesef yayılmaya da devam etmektedir. Güney Kore'de de ilk vakanın tespit edildiği yer Daegu şehrindeki bir kilise cemaatinde olmuştu. Daegu şehrindeki kilise cemaati misyoner faaliyetleri için Çin'e gidip enfekte olmuş, ardından Güney Kore'ye geldiklerinde virüsü Güney Kore'ye yaymışlardı. Benzeri bulaşma vakası Arabistan'da, Kabe'de duyuldu. Ve ardından Hristiyan aleminin ruhani lideri olan Papa'ya da virüs bulaştığı haberleri çıkınca koronavirüsü birden inanç virüsü haline getirilmeye çalışıldı ve insanlar bundan korkmaya başladı. Hayatta en çok önem verdiğim ve eğitimini aldığım psikolojik harp devreye sokulmaya çalışılıyor şu anda. Ben de bu eğitimini alan biri olarak şunu söyleyebilirim. Biz Türkler temizliğe çok önem veren bir milletiz. Virüsten korunmak için temizlik şart. Fakat inanç olarak ruh temizliği de bir o kadar şart. İdealleri ve inançları olmayan toplumlar yok olmaya mahkumdur. Bu nedenle fiziki temizlik kurallarına riayet etmenin yanı sıra inanç ve ruh temizliğimizi de ihmal etmeyiniz. Saygılarımla.